Her çocuk kahramandır. Çünkü kahramanlar asla pes etmez.
Her çocuk kahramandır. Çünkü onlar küçük detayları büyük mucizelere dönüştürebilirler.
Her çocuk kahramandır. Çünkü kahramanlar saf iyilikten meydana gelirler.
Her çocuk kahramandır. Çünkü kahramanların ve çocukların yenemeyeceği hiçbir kötülük yoktur.
Her çocuk kahramandır. Çünkü onların umut dolu hayal dünyaları gelecek için hepimize bir ışık tutacaktır.
Her çocuk kahramandır. Çünkü onlar bize hayat mücadelesinde mutlu olmayı öğretirler.
Her çocuk kahramandır. Çünkü geleceği onlar kurtaracak.
Her çocuk kahramandır. Çünkü bize sevginin en güçlü araç olduğunu öğretirler.
Her çocuk kahramandır. Çünkü onlar kendi hayat masallarının yenilmez savaşçıları ve etrafındakilerinin sevgi dolu bakışlı güven ve huzur kaynağıdır. Hayat kaynağıdır.
Her çocuk kahramandır. Çünkü onlar bize dünyaya kalbimizle bakmayı ve yaşama kalpten tutunmayı öğretirler.
Her çocuk kahramandır. Çünkü onlar hayallerinden asla vazgeçmezler.
Her çocuk kahramandır. Çünkü onlar yaşadığımız sıkıntılardan bizi kurtarıp yüzlerimizde sıcak ve içten gülümsemeler oluşturabilmek için mücadele ederler.
Her çocuk kahramandır. Çünkü gerçek kahramanlar gibi karşılıksız ve korkusuzca severler. Ve yüreklerinde yeşerttikleri sevgi tüm kötülükleri siler, atar.